Dostlarla bir arada bulunmaktan dolayı büyük bir bahtiyarlık duyuyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Değerli dostlar, kadim dost, eski dost, ezeli dost, adı üstünde ezelden ebede hiçbir şekilde kaybolmadan muhabbetin devam ettiği, şartlar ne olursa olsun dayanışmanın, sevginin var olduğu topluluğun adı. elli yıl önce birlikte, en az elli yıl önce birlikte çıkılan bu yolculukta tabii ki aramızda olmayanlar var, yeni katılanlar var. Bu dava adına, Milli Görüş davası adına, yerli ve milli idealler uğruna bir ömür sarf ederek bu dünyadan Dar-ı Beka'ya irtihal eden başta hocamız Necmettin Erbakan olmak üzere bütün kadim dostlara Rabbimden rahmet diliyorum. Erbakan hocamızın o zaman ihtilal yıllarının hemen sonrasında başlattığı Milli Görüş Hareketi, yerlilik ve millilik o dönemlerde tabir caizse tiye alındı ve itibarsızlaştıracak birçok hadiseyle karşı karşıya kaldık. Bizim gençlik yıllarımız ve o zor şartlarda, dar alanda başlayan bu yolculuk elhamdülillah bugün Türkiye'nin kaderine hükmeden hale geldi. Mayanın atıldığı yer odur. İşte bu kadim dostların başlattığı harekettir. Onun için sizlere ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, çağımız teknoloji çağı, bilgisayar çağı. Evimizde bakıyoruz, her köşede aile fertlerinden biri. Kiminin elinde telefon, kiminin elinde tablet, kimisi televizyondaki dizinin karşısına oturmuş. Bir evde birlikte yalnız yaşıyoruz. İşte böylesine bir değişimde Kadimden gelen dostluğu, kardeşliği, birlikteliği devam ettirebilmek çok büyük bir başarıdır ve anlamlıdır. Bu bakımdan değerli hemşerim, büyüğüm Yakup Sucuoğlu'nun çok gayretli bir şekilde bu topluluğun devamını sürdürmesi ve her anının takip etmesi yönünde ortaya koyduğu emekler var. Onun şahsında kadim dostların tamamına teşekkür ediyorum. Bugün bu toplulukla bir araya gelme imkanını, fırsatını bize verdiler, davette bulundular. Biz de bu davete icabet ettik. Uzun yıllardır artık pikniğe gelemiyorduk. Böylece piknik ortamının havasını da teneffüs etmiş olduk. Bir zamanlar gençliğimde köyümüzün, ilçemizin, ilimizin piknik organizasyonlarını yapar ve burada bütün hemşerilerimizin buluşmasını sağlardık. Bu ormanın her köşesi cıvıl cıvıl, insanların İstanbul'un sıkıcı, bunaltıcı havasından bir an olsun kurtarıp nefes aldığı yerlerdi. Bugün de aynı görevi görmeye devam ediyor. Değerli dostlar, babanın kesesi, sözün kısası makbul derler. Buraya benden vaaz dinlemeye gelmediniz. Şunu ifade etmek istiyorum. altmışlardan iki bin yirmi üçe Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geldiğimizde kadim dostlukların nereden nereye evrildiğini açıkça görüyoruz. Hepimiz buna şahidiz. Bugün o kadim dostlar içerisinde yetişen Recep Tayyip Erdoğan, ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakanlığını yapmış ve İstanbul gibi Fatih'in fethettiği, Gazi Mustafa Kemal'in düşmandan kurtardığı mukaddes bir şehrin belediye başkanlığını yapan ve bugün bölgemizde, dünyada hem ülkemizin hem mazlum ve mağdur milletlerin hakkını, hukukunu savunan bir liderimiz var. O lider de bu kadim dostlar arasında yetişmiş bir liderdir.